Merhaba arkadaşlar, ben Barış. Kafa Futbol La Liga'nın 13. bölümüne karşınızdayım. Ah, en son kim yaptık? Valencia'ya yenildiydik. Evet, bir arkadaş yüzünden. O arkadaş ne yazık ki şu an yok. Olsa ne güzel tokat manyağı yapardım yine. Neyse biz maçımızı yapalım. Ben konuşmayacağım. Konuşmaya konsantre olamıyorum. Anlıyor musun? Çok gitti. Sanırım bu arkadaşlar final bölümü olma ihtimali var. Yani çünkü 36. haftadayız. Maç sanırım 38'de mi ne bitiyor? Yani lig öyle bitiyor. Eğer bitiyorsa 13. bölüm final bölüm olacak. Yani 15. bölüm hayal olacak. Güzel bir seri oldu sanırım. Eğlenerek oynadım. Gerçi oynamadım ya. Hiç eğlenmedim vallahi bu oyunu oynarken. Evet, can sıkıntısına çekiyorum biliyor musunuz şu an? Yemin ederim hiç eğlenmiyorum şu an çekerken. Geldiğinde tipini siktim. Ne diyorsun, ne istiyorsun? Oğlum sen niye eve gitmiyorsun ya? Oğlum git vallahi yemin ederim git. Vallahi bak git. Oğlum önceki bölümde geldin ne güzel yeniyordum, sen geldin. Aman koydum cenabet cenabet dolaşıyorsun etrafta. Ramazan vakti. Yemek de yiyorsun sen Allah bilir. Aman git bir abdest al lan. Git bana da bir abdest al. At siki. Git biraz Müslüman ol lan. Tuhaf tuhaf sesler de geliyor amına soktum evinden. Oğlum şu Mal Aga'sının ismini vereceğim lan. Mal Aga. Bak, Mal Aga. Anlıyor musun? Sen agasın. Bir de malsın amına koyayım. Aynı şey ananı sikeyim. Aynı şeysin işte amına koydum. Çok konuşuyorsun. Bu kadar. Ya oğlum vallahi bak sinir oldum. Ben 10 saatte atamadım bunu, adam bir saniyede atıyor lan. Sikerim adaletini. Ananı amına onu sikeceğim gari ha orospu çocuğu. Ne zaman ki oğlum bu lig. Vallahi sıkıldım oyundan. Yani sıkılmadım da gerçi yeni serilere başlamak istiyorum. Vallahi ruhum daraldı lan oyun oynarken. Sik kadar yerde maç yapıyoruz amanım tek tek. Barcelona ile yapıyormuşuz lan. Ben diyorum bu adam tanıdık geliyor amına koyayım. Messi'ymiş. Orospu çocuğu gel buraya, götünü sikeceğim seni. At siki. Ben bunu kaç kaç yapmıştım lan daha önce.
Ya al işte ya. Of, 31 oldu. Ne geldi yine? Oğlum telefon kumandasını mı? Televizyon kumandasını mı arıyor? Götüne soktum ben telefonu, televizyon kumandası. Bak söyleyemiyorum da sinirden. Siktirikten. Ananın amına koyayım, yeniliyor zaten 5-1. Bitti aynen. Dördüncü bitirdik, amına soktum ligine. Sikerim böyle ligi ben. Evet. Seri bitirdik. Bitirmez o artık. Ne oluyor? Hiçbir şey. En son anamızı siktiler 5-1. 5-2. Neyse. Sonunda bitti. Of, vallahi sıkıldım. Vallahi sıkıldım, benim ağrıdı. Evet. Bir bölümün, bir serinin daha sonuna geldik. Bu bizim bitirdiğimiz 3. serimiz oluyor. Diğer serilere göz atmak gerekirse 3 oyundan aklım 3 oyun 3 yani 2 oyundan şeyim var. Bir tane de böyle değişik oyunlar oynanacak serimiz var arkadaşlar. Şimdi Maraton isimli bir serimiz var. Maraton serisi. İsim bulamadım, Maraton koydum. Bu maraton serisi nedir arkadaşlar? Maraton serisinde her bölümde başka bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Mesela nasıl oyun olur? Güzel oyunlar olur, komedi oyunu olur, ne bileyim oyun olacak işte aman koyayım, internet oyunu, gerçek çıkan oyunlar işte. Bir de GTA 5 mi falan beklemeyin yine amına koyayım. Öyle oyunlar yok yani bende. PlayStation'da yok. Siktirin gidin adam gibi oyunlar bekleyin. Diğer serilerimiz yine internet oyunu. Yine boktan oyunlar. No. Yeni futbol yıldızı. Biliyorsunuzdur hepiniz. Telefonda falan oynamışsınızdır eminim. Yeni futbol yıldızı. Onu oynarız. Olmadı. Bir tane de böyle benim en çok sevdiğim bir oyun var. Hala da oyun oynuyorum zaten. Oyunun adı ne? Aman abi pisler. O oyunun adı ne? Neydi lan o oyunun adı? Şu an unuttum adını. Şu an unuttum. Vallahi unuttum lan. Unuttum lan cidden. Soğuk hava dalgası mı? Uzak Doğu. Uzak Doğu. Öyle bir şeydi. Uzak Doğu serüveni mi? Yok öyle bir o da değildi. Ya aman unuttum hadi ya, bunu hatırlayınca çekerim işte, hadi görüşürüz.